Merhabalar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün maalesef başlıkta da gördüğünüz gibi kümesimde genel bir hastalık var. Tüm tavuklarımızda hırıltı başladı. Bakın hırıltı, hapşuruk. Maalesef tüm tavuklarda böyle birkaç tane gözleri kapananlar var. Yani nereden başlayalım? Şöyle bakın, bu kızımız. Yani neden oldu? Geçen hafta saldık. Havalar sıcaktı. Sonra birden biliyorsunuz havalar çok soğudu. Bakın tek gözü kapalı. Şimdi göz damlası aldım, ilaç aldım. Zaten onları da göstereceğim. Bakalım şöyle genel olarak bir bakalım. Bütün tavuklarımızda ve horozlarda genel olarak bakın şöyle şu diğer gözü açık. Aa, öbür gözü de mi kapandı? Kızım. Şimdi bakın iki gözü de kapanmış arkadaşlar. Bu sabah fark ettim zaten. Hemen şimdi ilaç aldım. Saat şu an 4-5 civarı. Genel olarak tüm bölmeleri gezelim. Bakın iki tane yumurtlamışlar. Zaten bu yukarıdakinin hani yumurtlama şansı yok. Baksanıza bütün gözleri kapanmış. Sümükleri akmış. İnşallah sürüyü hiçbir kayıp olmadan bu hastalıktan atlatabiliriz. Gerçekten çok sıkıntılı bir durum. Yani dün hiçbir şey yokken bugün böyle olması. Şu yumurta kabımızı alalım şu ortaya. İki tane light brahma yumurtası. Bakalım bizim Osman bayağı kötü gözüküyor arkadaşlar. Osman ve bu küçük beyaz light brahma vardı ya burada. Onu zaten içeri aldım. O hepsinden daha hasta. Bakın Osman'ın da pek keyfi yok. Oğlum. Bakın tüy yapısı falan biraz bozulmaya başlamış. Genel olarak hepsinde hırıltı var. Şu an burada gözünde sıkıntısı olan yok. Viyandotlarda çok. En kötü viyandotlar. Bakın şimdi bir tane de yumurta var Gold Brahma ama yani önceki horozumuzda görülen ishalin aynı rengi şu an. Yerlerde tabii ishal falan göremiyorum. İshal yok. Ama yani ne diyeceğimi de şaşırdım arkadaşlar. Şimdi birazdan aldığım ilaçları ve göz damlasını göstereceğim. Sabah fark edince hemen soğan sarımsak rendeledim. Hayvanlara verdim. Yani yemişler bayağı bir. En sıkıntılı bu Viyandotlarda şu tavukta. Bakın şu arkadaki tavuk.
Yani kızım gel bakayım, dön şöyle bir bakalım. Bakın arkadaşlar, ağzını falan açıyor. Zaten çok fena hırıltısı var. Şimdi yarın sabah bütün kümese ilaç uygulayacağım. Yani ayırma şansım da yok çünkü hepsinde var. Yani o yüzden ben de böyle herkesi olduğu yerde tutup hepsine birden bir ilaç uygulaması yapmayı düşünüyorum. Şu anlık sadece Hint ve ispençlerde yok gibi gözüküyor. Ama onlara da tedbiren uygulayacağım. Sultanlarda da yine yok. Sularını devirmişler. Şşt, çık bakayım. Şşt. Memati yürü git. Oğlum bir yürü git bak, şu yumurtaları bir alayım ben. Yani böyle olunca insanın gerçekten keyfi kaçıyor. Şşt, lan dur. Terbiyesiz. Evet, 3 tane yumurtlamış sultanlarımız. Yani görüntü olarak sultanlarda şu an pek bir sıkıntı yok ama genel olarak tüm kümese ilaç vereceğim arkadaşlar. Yoksa yani bu hastalık bütün hayvanlarımıza rahatsızlık yapacak. Bakalım burada. Evet, cüce koşinlerimizden birisi daha yumurtaya başlamış. Hatta sıcak yeni yapmış. Bir tanesi de şu kenarda yumurtanın. Bunlarda da şu beyazlı olan biraz halsiz. Gözlerinde falan sıkıntı yok ama halsizlik var onda da yani. Bakın buraya da yine o dedim ya soğan sarımsak şey yaptım diye, rendeledim diye. Onlardan koydum, yemişler. Ama bakın şuradaki viyandotumuz. Şöyle yapayım bakalım gözükecek mi? Yok, netleştirmiyor oradan. Yani bakın ağzını falan açıyor. Şimdi sularını alacağım hepsinin. İyice susasınlar dedi veteriner. Sabaha bu ilaçtan yumurta işini bir halledelim. İlacı da nasıl uygulayacağımızı göstereceğim. Şunlar cüce koşun yumurtalarım. Yani yumurta verimi genel olarak iyi. Ama abi hayvanlarda sıkıntı var. Ve de bütün sürüye bulaşıp yani kayıp vermekten çok korkuyorum açıkçası arkadaşlar. Yani bir dünya emek bir günde zayi olabilir. Hem hayvanlarımız. Bakın Hintlerin de üçüncüsü de açılmış.
Evet, 3 tane de Hintlerden aldık. Hintlerde genel olarak hiçbir sıkıntı yok. Tabii şu an mesela benim yaptığım da yanlış. O kümesten çıktım, bu kümese girdim. Aynı üst baş ama yani zaten aynı ortamdalar. İnşallah biz de yanlış yapmıyoruzdur. Şöyle yumurtalarımızı yine bırakalım da bunlar karışacak. Hintleri şöyle yere bırakayım. Çünkü biraz Hint, cüce koşin, sultan yumurtaları biraz benziyor. Brahmalarınki tanınıyor ama. Şimdi şu bakın. Şu tavuğumuz ağzını açıyor çok fazla. Bakın hatta ona şöyle yanına gitmeden. Evet. Yani şu en açık renklisi tam limon rengi. İnşallah kaybetmeyiz. Şimdi dediğim gibi şu ilaçları bir gösterelim. İlacın adı da Taylan arkadaşlar. Arada A yok. Yani Tilan diye falan da okunuyor olabilir. Şöyle bir sarı toz. Bu tam hal işte hapşırık, tıksırık, burun akıntısına çok iyi gelecekmiş. Veteriner abi öyle söyledi. Bakalım inşallah biz de kullanacağız. Bunu 3 çay kaşığı dolu dolu koyup bütün sulara bitecek şekilde koyacağız, vereceğiz. Şimdi bu göz damlasını da gözü kapalı olan dediğim gibi bir tane Light Brahma biliyorsunuz. Bakın zaten onu ben tüneye koymuştum sabah. Yani sabah dediğim bir iki saat önce hala inmemiş. İki gözü de kapanmış. Hemen onun gözlerine sıkacağım. Sonra bakın şu kızımız arkadaki. Onun da durumu kötü gözüküyor. Onun sıkacağım. Bir de şu cüce koşinimizin beyaz olanı bakın. Zaten şu anda da yere yatmış. Bakın onda da durum pek iç açıcı değil açıkçası. Şimdi sabaha tabii iki tanesi yumurtlamış ama yumurtlaması çok önemli değil. Keşke sağlıkları yerinde olsa yumurtlamasalar. O hiç sıkıntı değil ama gerçekten çok moralim bozuldu açıkçası. Sultanlarda bir sıkıntı gözükmüyor. Ama yine de tedbiren hepsine ilaç vereceğim arkadaşlar. Bu ilacı zaten genel olarak ağırlığa hesapladık. Ağırlık olarak. İnşallah hepsinin faydası olur. Bu arada şu küçük diğer Light Brahma nerede diye soranlar için hemen şu içeri geçelim. Onu ayırdım. İlk gözüme o çarpmıştı. Bir tek o hasta sandım. Ama bir tek o hasta değilmiş. Şöyle şunları hemen bir alayım.
Yani ben bir tek o hasta galiba diye o yüzden onu buraya almıştım. Bakın o da yine ona da soğan sarımsak vermiştim. Kızım ne yapıyorsun? Tek ayağının üstüne mi dikiliyorsun? Yani bunda da hapşırık tıksırık var. İşte bunu buraya almıştım ama diğerleri de bundan aşağı değil yani. O yüzden bakalım. Şimdi zaten saat 4.30-5 civarı. Hatta belki de 5.30 olmuştur. Şimdi bütün suları alacağım. Hazırlayacağım. Sabah da bu ilacımızı, evet, cici koşunumuz. Yeter lan. Üf, tavuğu çok yıprattı ya. Evet, buradan netleşiyor mu bakalım. Evet, 2 saat inmiyor ya tavuğun üstünden. Terbiyesiz. Şimdi ben bu damlaları dediğim gibi birkaç tane gözüme çarpan var. Çok yani gözlerinde kapanma olanlara en azından şimdi müdahale edeyim. Artık sabaha kadar inşallah bir kaybımız olmaz. Osman'ın durumu beni hiç mutlu etmiyor. Yani inşallah kaybetmeyiz. Bakın bu Gold Brahma'da ikinci horozumuz. Bunu da kaybedersek gerçekten çok üzüleceğim. Oğlum. Bakın bizim hareketli Osman. Yani yerlerde gördüğüm kadarıyla ishal falan yok. İnşallah atlatırız. Evet bakın. İkisinin de gözler kapalı. Hapşuruk, tıksırık, hırıltı. İnşallah yarın sabaha kadar bir kayıp olmaz. Bugünlük video bu kadar. Ben de çok üzgünüm arkadaşlar. Süreci hep beraber göreceğiz inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.